Aklımdan çıkmıyor. Travma yarattım ben de. 3000 alan atlatıyordum ama.
Efendim? Ne oldu, ne yaptın?
Kanka bana adam geldi. Bana adam geldi beyler. Göt elinizi mıncırayım ya. Açayım mı?
Ya amına koyayım yüklenmedi ki silahı. Bana da adam indi.
Silah almadım, silah.
Ya daha
Lan bana da ne kırıyorsunuz?
tamam sana geliyorum.
Gelseniz amına.
Geldim.
Beni al, beni al, beni al, beni al, beni al.
Lan 3 kişi var, 3 kişi. Silahım yok.
Oha amına koyayım. Silahım yok.
Bıçak var elimde.
Geleyim mi gelmeyeyim mi amına
Şu an tek, şu an tek. Diğer ikisi koştu. Diğer ikisi gitti, gelin.
koyuyorum.
Gel bana gel.
Aga neredesiniz?
Marked a location.
Arkandayım canım.
Oğlum aracım yok, aracım yok.
Amına koyayım isimleri karıştırdım.
Ya sizin ben kapatın.
Ya
Nerede? Keo işaret at.
ya da araç var ama.
Bilmiyorum amına koyayım. Ya
Neredeler?
Ben adamla Frozen vur şunu. Frozen vur. Frozen vur. Hadi oğlum lan.
Gördüm, gördüm, gördüm.
ne oldu amına koyayım?
Gel koş.
Oğlum şeyim yok, aracım yok.
Dayı Allah aşkına silah salın.
Kanka kırıkta adam var mı? Ben kırığa geçiyorum.
Kırık var 2, iki. Ya da bir.
Kanka şimdi mi söylüyorum bunu amına koyayım?
I got supplies.
Evet amına koyayım.
Oğlum beni kimse almadı, ebenizi sikeyim. Tek kaldım.
Frozen ben sana geliyorum kanka. Hemen çık geriye alacağım seni.
I got supplies.
Kanka 8 isim var, bir şey var mı?
Kaç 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 kaç.
Kanka bagaja yakıt attım. Bassan onu ya 2 dakika.
Basıyorum. Tek adam var, ananızı sikeyim.
Ya darlayacağız mı adamları?
Siz kırığa girsenize. Kırığa girin siz. Support bakacağım.
Vay piçler gelmiş.
Kanka burada adam var mı? Ben buraya geçtim bu arada, haberin olsun.
Yok boş orası, oradan çıktık zaten.
Burada mı?
Neresi dolu?
Ve
Araç.
Bak geliyor, bak geliyor. Sık.
Watch out.
HS'si var kanka, vurun onu, onu vurun, onu vurun, onu vurun.
Gideyim mi?
Buradan siktir olup git. Buradan siktir olup git. Buradan siktir olup git.
Bakacağım. Ya bir dur Frozen gözüm parmak.
Help.
Onun kim o?
Kanka ben sizi ya, beni sikeyim.
Smokluyorum seni, gel kanka, seri gel, seri gel.
Bitiremez beni, bitiremez.
Ya orospu çocuğu ne finish yiyorsun ya?
Ananı sikeyim, arka gelmiş.
ya bir tek bir tane bak.
Nasıl?
Solunda var işte.
Yeni mi diyor?
Marked a location.
Çok çok iyisin oğlum sen ya.
Kırıklar. Kırıklar. Kırıklar.
Tepesi var sakin.
Awesome.
Helal.
Thanks.
Bir tane vardı galiba oğlum.
5 7 6 var mı?
Alan geliyor ha.
19.
Çıkın kanka.
Neydim var istersen atayım ya da atmayayım.
Oğlum adam yok burada. Tamam işte adam yok.
Bu şimdi oğlum yok mu?
Tepe var arkada çık.
Tepesi var evet ama.
Lan lan. Lan Darwin. Senin bagin nerede?
Adam. Benim buggy yok kanka, benim şey vardı ama. O benim şurada. Neyse geliyorum.
Buz var mı hiç?
Benim arabaya gidecek.
Buz, buz, evet buz.
Kanka.
Görmüyorum.
Kanka tekerini alıp vurursunuz.
Aa gördüm.
Ay bir geç.
Marked a location.
Yaklaş biraz.
Tekeri al, tekeri al, tekeri al, tekeri.
Bekle bekle bekle. Bekle yaklaş tepe var. Hadi girsen alırım. Şu an yalan gittim. O da doğru. Hadi şimdi yere gidelim. Basıyorum basıyorum basıyorum.
Yok burada.
Ben aldım ben aldım ben
Awesome.
Buggy çok güzel.
aldım. Ben aldım onu.
Ya şu Miramar batsın kanka ya.
Çok ya. Taze
Tekeri.
Bende hiçbir alaka yok.
değil. Çok bir şey vardı sanki ama taze değil.
Miramar.
Ne skopum var ne bir şeyim var. Kanka şurada adam var mıdır?
Head toward this point.
Versene. Burada adam var mıdır lan?
Marked a location.
4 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 4. Olur. Yanlış hepsini aldım.
Awesome. Thanks. Awesome.
Ben onlar köfteci buldum.
Head toward this point.
Kanka şuraya gidelim mi?
Head toward this point.
Ay şuraya.
Araba nerede lan? Amına koyayım.
Awesome. Thanks.
Ben alıyorum. Buraya geçelim bak, orada loot yapan var. Ben de tek. Aa dur, adamın lootu çok güzel bekle.
Adamı ama ben vuruyorum siz çekin. Ama
Çok güzel oğlum. Bal gibi loot bu arada. Teşekkür ederim.
ikisini de piç lootladı.
Kanka vallahi tadından yenmez, helal olsun.
Helal olsun oğlum. Hadi şu altına bakalım. Bırak bak. Hadi burada yanına sat. Hadi şu anda salak lan.
Hoparlörü yanlış yapmışım oğlum.
Karso. Karso benim yanımdan bak benim bırakayım ya. Daha iyi de.
Neredesiniz? Ne?
Biz şu an giremiyoruz. Sen çok öndesin.
Geliyorum.
Beşinci maça
Anne karşı
Bir de sen bir şeyler yaptın. Bir dakika. Burada.
Oğlum ben bir şey yaptım. Teo bir çatıya gelsene.
Aga gördüm gördüm. Bak sadece kötüne kırdım bak.
Ben nasıl çıkacağım?
Senin bak sana kafanın etini çıkmış. Ama bakın kötünü çatıya kondurdu.
Ama çok güzel fark ettim lan. Ben alfa fark etmedim mi? Teo şunun güzelliğe bakar mısın kanka? Oğlum yetenek bu arada. İyi yetenek. Kıskanmayın.
Bak bak yetenek. Bak vallahi.
Kıskanıyor musunuz? Bu kadar belli etmeyin beyler ya.
Oğlum bak yapıyorum. Ben böyle bir şey yapmadım.
Var mı? <laughs> Neyden? Neyden çıkacaksın? Neden?
Niye lan? Niye? Ya aga bu eşyan oyunu.
Kanka elim ayağım sikeyim.
Hadi hadi.
Kanka 6 tane kitim var, bir tane boostum yok ama.
Watch out. Watch out.
Geldim sana.
Hayat mı ettin oğlum, 600 metre ne yapıyorsun sen ya? Ben de kaldım.
Benim ben. Benim.
Watch out.
Daha iyi bir şey.
There's an ambush.
Nerede biraz söylesene.
Play it safe. Location. Marked a location.
Boş mu?
Ama bekle. Salak şu an bende. Benim güzel.
Ya çantacı var amına koyayım. Ben daha aldım. Nerede?
Watch out.
Ama garaja bakın garaja.
Watch out.
Adam açıkta garajdan çıkacak.
Görüyorum lan.
1 2 3 yapak.
3,
Görüyorum görüyorum.
1.
2, 1 sık.
Gittim. Bekle. Gidelim mi lan?
Hemen
Girelim mi lan? Yapalım mı öyle bir şey?
hayır. Hayır.
Kanka 4 tane vurdum öl artık ya.
Ya benim ama o ne amına. 400 metre uzakta falan amına koyayım. 400 metreden sapmaya kurşun at. Ağzımda yakalarım. Nereden bakıyorum ya? Beni bilmiyorlar bu arada.
Aga yerini bilmiyor.
Garaj hala bekliyor bu arada. Yavaştan kaçsak mı ya?
Watch out.
Kanka tamam da.
Ama aga adamlar aa
Gerçi alan bizde ya. Alan bizde.
Watch out.
arkadan. Bagi arkası, bagi arkası, bagi arkası.
Watch out.
Ondan bir kişi.
Garaj
Buradan
Watch out.
yok amına koyayım.
aga ben onları ben gidiyorum.
Kaçıyor mu?
Bırak, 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 bırak.
Kendini patlatıyor, kendini patlatıyor. Kendini patlatıyor amına koyayım piç.
Marked a location.
Dur lan bizim arabı seyfe çekeceğim. Sıkmayın orospu.
Tamam kanka alan geldi.
Kanka ben burada
Gel. Garaja ne oldu?
oynarımız var lan. Oynarımız var. Lan artık lan. Alan düştü. Oğlum çaldın amına koyayım.
Nice. Marked a location. Watch out!
Sal sal.
Marked a vehicle.
Aga. Çok solu çok.
Tamam gidiyoruz mu?
Şuraya kafalayak bence.
Marked a location.
Markıma.
Marked a location.
Apalamayalım oğlum, gidelim. Tamam hadi gidelim ya. Gel burada burada. Oğlum arayı aşağı çek amına koyayım, yarrağı yiyeceğiz. Sol da var lan. Geç abi. Oğlum kaç kez var?
Bizde dört var. Aa arka sis var, arka sis var, arka sis var.
Watch out!
Bak.
Siz. Aha.
Marked a location. Their vehicle is smoking!
Çık çık çık. Biri geldi, biri geldi, biri geldi. Hı.
Watch out!
Şuraya bak.
Hangi kim tutuyor amına koyayım? Şey yap, şey yap. Bam. Tamam ben geçtim.
Marked a
Hop ki.
Allah'ım.
location. Watch out!
Sis atsana şuraya.
Beyler beyler beni koyayım.
Watch out!
Yakın
Watch out!
Önünüzdeki love oynayın.
Eksik ya.
Önünüzdeki love oynayın.
Nerede? Peki lan.
Oy.
Tam öyle zaten.
Marked a location.
Buggy al. Teker al.
Çok iyi lan. Sana diyor.
Yer onda adamlar.
Nakım
Awesome.
Oy.
Awesome.
Helal. Beyler win. Beyler win.
Oğlum çekmek üzereydim. Canı çok az. Aa tamam sikim geldi.
Beyler önünüzdeki love. Beyler önünüzdeki love. Oynayın.
Bana buz lazım.
Ne silah?
Al işte kanka.
Ne silah söyle?
Bak.
Yakın temas.
Bana bakın bana bana bana. Neyde geçiyor?
Nerede ki adamlar?
Yoya support. Önünüzde.
Watch out!
Oğlum önünde.
Önünde.
Amına koyayım.
Beyler oynamalısınız. Karşı karşı sağa bak. Sağa sağa. Tepenindeki sağa bak. Araç var orada. Sol. Orada bak. Adam gözüküyor galiba.
HS var, HS var.
Oy yedi yarra.
Sislemen lazım.
Kanka hızlı alan geliyor bu arada. Çok geç kaldım. Yo ne var mı?
Oh. Oh, dudağımı kanattım.
Araca bin, araca bin.
Arzu o hassasiyet ne amına koyayım?
Karşı gösterme.
Watch out!
Gösterme fazla. Helal ki o, helal ki o.
Berbat.
Keo önünde yat, önünde yat. Sağ yok, sağ yok, bitti sağ. Sağ bitti galiba.
Awesome.
Önünde Keo görürsün. Helal. Kanka hadi. Karşı oyna. Ne çek? Ne mole at. At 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 at. Keo fazla gösterme. Tamam. Tamam helal helal helal.
Çok iyisin lan.
Son 3. Yani oy son son.
Oo.
Last last last. Last. Hadi Karsu. Nerede oğlum diğeri? Helal.
Çok
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
çok iyisin amına koyayım.
Victory belongs to us.
Kaç puan?
Victory belongs to us.
10, 11, 21 puan beyler.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım.